Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Momo'yu soru cevabı ve işkenceye çekeceğiz. Biliyorsunuz ki e, e, bir önceki
Momo'yu tutmuştuk ama videosunu çekmeyi unuttuk, evet.
evet onu
Şimdi kafesten alacağız şimdi onu.
şimdi onun kafesinden mi çıkar artık şurada. Ne haber lan? Ha, iyisin demek. Hı. Biz seni bugün ne yapacağız biliyor musun? Soru cevabı gel buraya. Evet arkadaşlar, şu aldık gördüğünüz gibi bağlayalım şöyle. Evet, evet burada dursun. Şimdi.
Araba geçiyor.
Evet arkadaşlar, e, şimdi şöyle bir çocuk oldu. Birinci soru, neden e, bize kötü işler, işler yaptı?
Sana ne lan gerizekalı piçi?
Hmm. Demek ki bana piç dersin. Alisman tokatla şunu kanka, ben seni çekeyim. Dur bir videoyu tutturalım. Evet arkadaşlar, Alisman bunu tokatlayacak şimdi. Başla. Aa! Vurma! Piç, tükürme lan!
Hiç bana.
Hayır sana. Tamam dur. Dur. Seni... Ay! Seninle bir yana... Ay! Sen... Ay! Ay! Lan vurma.
Ne yapacaksın ha?
Seninle bir bazı... Aa! Şimdi, şimdi seninle bir bazı girelim. Beni bırakın ve sizin ben de peşinizi bırakayım. Bırakalım mı lan peşini?
Ne?
O zaman öldür. Aa! Vurma. Vurma. Size günah, size gününüzü.
Bir.
Evet arkadaşlar, bıçağı ver kanka artık.
Aa yoksa.
Evet, zamanı geldi. Hayır yapma. Yapma. Aa. Şimdi bunu atalım. Atalım arkadaşlar bunu şimdi.
Alıyorsun orada. Yerden al onu.
Ah.
Bir. Oy bu. Ne olmuş lan?
Görüşürüz. Artık bize buluşacağını hiç sanmıyorum.
Lan?
Düşünsene. Lan.
Geliyor.
Kaçın lan.
Uçakla geliyor, silah.
Hayır. Kapatıyorum.